Yeni bir videodan herkese selam. Bugün yine bir bitenler videosu yapıyoruz. Çünkü evim çöplüğe dönmek üzere. Bugün kutumuz doluyor ve de taşıyor. Ağzını kapatamıyorum. Bugünkü göstereceğim şeyler tamamen bitmiş şeyler değil. Aynı zamanda bozulup artık atmayı planladığım şeyler. Ve bunlardan bolca var. Çok fazla ürününüz olunca ister istemez böyle şeyler başınıza gelebiliyor. Dolayısıyla da böyle daha da fazla biriktirmeden artık bu bitenleri bir çekeyim istedim. Şimdi bu kucağımda duracak böyle. <laughs> Size anlatacağım bir yandan. Büyük parçalarla başlayayım. Şöyle Palmolive'in bir duş jelini bitirdim. Bu duş jelini ben normalde size bahsediyorum, şeyleri kullanıyordum. Genelde Sephora'nın ürünlerini, duş jellerini kullanıyordum. Fakat bunu çok sevdim. Çünkü Palmolive'de de şöyle bir şey var. Yine böyle şeffaf, kremli değil. Yani ben kremli olmayanlarını alıyorum daha doğrusu. Şeffaf ama hem böyle tertemiz kokuyor. Hatta şu an bu bendeki ne kokusu bu? Söyleyeceğim size. Frangipani çiçeği, mango suyu özü ve neroli öz yağları içeren ipeksi duş jeli. Böyle kokusu şey. Hani size daha önce de bir videoda bahsetmiştim ya. Bende yer etmiş sevgili bir koku var. Böyle küçük çiçekleri vardır, balını emersiniz demiştim. Beyaz bir çiçek. Bu da onun kokusuna çok benziyor ve çok güzel bir koku. Ve böyle kocaman uzun sürede gitti. Şimdi böyle Palmolive'in dörtlü duş jelleri vardı. Şokta böyle 15 liraya falan düşmüştü. Bunun bir küçük boyu. Onlara geçtim. Yine bence kokuları efsane güzel. Ben çok seviyorum. Banyodan devam edelim başlamışken. Şöyle Bioloji'nin bir saç serisini bitirdim. Şu, şu ve hatta bir de şu saç kremi var. Bakayım başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Şöyle iki tane, yani bir şampuanı, bir kremi, bir de saç maskesi var bende. Ben bunu böyle set şeklinde bitirdim. Şu anda da mavisini kullanıyorum. Bunlar efsane güzel. Biraz pahalılar ama gerçekten saçınızı yumuşacık yapıyor, besliyor ve bakıyor. Dolayısıyla ben çok beğenerek kullandım bunu. Ama mesela şu anki mavi kullandım, bundan daha kötü. Yani ben bunu tercih ederim. Bu zaten Damaged Hair diyor. Mavisi neydi hatırlamıyorum ama yani bu daha böyle yumuşak yumuşak, kokusu daha güzeldi falan. Şu maskesini her defasında yapmıyordum ben.
Bu maskesini de haftada bir, iki haftada bir böyle saçım artık neme ihtiyaç duyduğunu hissettiğimde, sertleştiğinde vesaire bunu yapıyorum. Şu an mavisininkini de kullanıyorum. Hatta mavisinin bir de çıkınca kullandığım serum var. Bunun çıkınca kullandığım serumunu daha önce bitirmiştim ve daha önceki bitenlere koymuştum diye hatırlıyorum. Bunları ben indirimde almıştım bu arada. Normalde 60 lira gibi bir fiyatı var ama şoklarda 10 liraya mı gelmişti bir ara? 20 liraya galiba. Ben böyle set set almıştım. Hepsini çok güzel denk gelmişti. Sonra banyo ile ilgili başka bir şeyim var mı diye bakıyorum. Var. Başka bir duş jelim var. Şöyle Yves Rocher'un bir duş jelini bitirdim. Bu krem duş jeli, kremli. Yani ben Yves Rocher'la ilgili biliyorsunuz benim <laughs> garip hislerim var Yves Rocher'la ilgili. Yani fazla organik ve bence benim isteğimi karşılamıyor. Ben biraz kimyasal istiyorum. O yüzden de bunu çok beğenmedim. Şöyle beğenmedim. Böyle çok bir temiz temiz hissi yok ve çıktığımda böyle cildim gıcır gıcır olmuyor ya, ben o hissi sevmiyorum. Yani ben krem kullanmayı da çok sevmediğim için o yüzden bunu sevmemiş olabilirim ama kokusu güzeldi. Bunun kremini de kullandım ben. Hindistan cevizi sütlü bunun kokusu. Yani koku olarak çok güzeldi ama anlaşamadık yani. Sonracığıma bu sefer çok bir şeyimiz yok bu arada. Kısa bitecek. Kısa bitecek. Yine öğretmenliğimi sorguladığınız anlardan biri. Çabuk bitecek. Şöyle bir krem bitirdim. Bu da Sephora'nın Monoi isimli serisinden bir kremdi. Bunun duş jelini de kullanmışım. İkisini bir arada kullanıyorum ama bu daha uzun süre gitti. Bunun kokusu inanılmaz güzel. Tam böyle şeyi hissettiriyor size. Neydi o? Bir tane bir tane çizgi film var. Animasyon. Maui miydi? Monoi miydi? Malulu muydu? Bir şeydi. Şuraya koyarım <laughs> resmini. Oradaki böyle o yerlilerin Hawaii tipi şeyleri falan var ya, çiçek takarlar falan. O kokuyu çağrıştırıyor size. Böyle çok Monoi bunun adı. Bununla karıştırıyorum şu anda. Filmin adını asla hatırlamıyorum. Bu o kokuyu çağrıştırıyor. Yani böyle çok tropik tropik bir koku. Böyle sizi alıp böyle denizlere <laughs> götürecek bir koku. Bunu da çok severek kullandım. Bu arada Sephora'nın bütün kremlerini ben çok seviyorum. Çok beğenerek kullanıyorum. Sonra şöyle Jil Sander Evergreen diye bir parfümün kremini bitirdim. Vücut kremi bu da. Bunun kokusunu çok severek kullandım ama kendisi çok su gibiydi. Yani böyle çok vücudu nemlendirdiği söylenemez. Zaten parfüm kremlerinin çoğunun amacı vücudu nemlendirmek değil de o parfümün kalıcılığını arttırmak ya. Bunun parfümünü kullanmıyorum ama kremini çok beğendim. Yani kokusu da çok güzeldi. Böyle erkeksi yoğun bir kokusu var ama bir yandan da çiçekli ama yoğun bir çiçek kokusu. Ama biraz da böyle erkeksi bir koku. Bilmem anlatabildim mi? Ama çok güzeldi. Yani deneyebilirsiniz denk gelirseniz.
Sonra yüz bakımına geçelim. Clinique'in şu muhteşem toniğini sonunda bitirdim. Bir numarası bendeki. Bundan sonra 2'ye geçmek gerekiyor diyorlar ama ben yine şeye döndüm. Neutrogena'nın salisilik asitli toniğine döndüm. Çünkü benim cildime bence en güzel gelen o. Onun böyle yoğun asitli oluşu benim cildimi çok güzel temizliyormuş gibi hissettiriyor. Bu da güzeldi. Ama ben bunu kullanırken de ara ara hep onu kullandım. O yüzden şu anda da onu kullanıyorum. Maalesef bozulan bir ürünümden bahsedeceğim. Şu an bana küfrettiğinizi <laughs> duyar gibiyim. Glam Glow'un şu şeyi, yüz temizleme jeli. Yani bunun rengini görebiliyorsunuz. <laughs> Bu çift fazlıydı. Böyle bir tarafı kremsi, bir tarafı şey. Ya ben bunu niye kullanmadım biliyor musunuz? Bu çabuk bitmesin diye. Çünkü çok seviyordum. Ama sonra kullanmaya kullanmaya unuttum ve bu bozuldu. Ve ben bunu çok ucuza almıştım bu arada. Bana çok küfretmeyin. Dolar çok <laughs> düşüktü o zaman. Bunu böyle sürdüğünüzde yüzünüzde inanılmaz bebeksi bir his oluyor. Yani böyle çok cildinizi yormuyor, tertemiz yapıyor, hem de yumuşacık yapıyor. Çok hoşuma gidiyordu. Bozulmasına çok üzüldüm ama yani böyle cildimde hafif sivilcelenmeler falan oldu bunu kullandıktan sonra. Ben buna bağlıyorum. Çünkü yani rengine baksanıza bayağı gitmiş. Ve ben buna yine de böyle şans verdim. Ha belki dedim bir ümit, sadece rengi bozulmuştur falan ama o gitmiş. Cildime zarar verdi. Sonra Biota'nın şu şeyi, ben bunu daha önce bahsettim mi bilmiyorum. Evde tutuyordum ben bunu ama daha önce size bahsettim mi hiç hatırlamıyorum. Misel suyu bu Biota'nın. Ben bunu hiç sevmedim. Gerçekten hiç sevmedim. Gözümü yakıyor, cildimi tahriş ediyor. Yani hiç kullanamadım diyebilirim. Bunu genellikle böyle elimi yüzümü silmek için, yani elimi silmek için ya da şuralarımı falan silmek için kullandım. Göz çevreme asla yaklaştırmadım. Zaten silmiyor ve aynı zamanda da yakıyor. Bilmiyorum şu anda düzeltmişler midir formülünü ama ben aldığımda yoktu. Ama bunu ne için tutuyorum? Şu pompalı başlığından dolayı tutuyorum. Bunu daha sonra bir şey doldurup koyarım diyorum. Ama bunu daha önce anlattıysam ve bir daha anlatıyorsam özür diliyorum. Bunu artık ayrı bir yere koyacağım. Bu kutunun içinde bırakmayacağım. Sonra şöyle Garnier'in bronzlaştırıcı yağı. Dibinde çok az kalmış. Bunu yanımda taşımam artık büyük ihtimalle. 15 koruma faktörlü. Ben bunu çok severek kullandım ve bunun bir tane daha aldım. Yaz çantamda duruyor. Bunun böyle şey, gerçekten suya dayanıklı. Sudan çıktığınızda da vücudunuzun yağlı yağlı olduğunu hissedebiliyorsunuz. Ve güzel bir yakma şeyi var. Böyle bronzlaştırma. Çok güzel bir bronzlaştırma etkisi var. Fakat yani şeyi yok, koruyuculuğu yok. 15 faktör. Kesinlikle bunun altına üstüne bir yerlerine koruyucu sürmeniz gerekiyor.
Benim cildim kızarmadığı için biraz şey davranıyorum. Yüzüme değil tabii ki ama cildime çok fazla yüksek koruyucu sürmüyorum. Bunları sürüyorum. Ama mesela ilk iki güneşlenmemde, üç güneşlenmemde mutlaka bir koruyucu sürüyorum yanarım diye. Ama biraz bronzlaştıktan sonra sadece bunu kullanıyorum ve benim için yeterli oluyor. Ama cildiniz beyazsa kesinlikle böyle bir hata yapmayın. İkinci, üçüncü derece yanık olursunuz, kızarırsınız. Sonra bana küfretmeyin. Sonra yine bir lens suyu bitirdim. Artık şey oldu bu benim için. <laughs> Rutin oldu. Fakat şöyle bir şey var. Şeffaf lense geçtiğimden beri doğru değil biliyorum ama lenslerimi neredeyse hiç çıkarmıyorum. Sürekli gözümde, böyle gözüm çok yorulduğunda çıkarıyorum. Sadece gözlük takıyorum 1-2 gün falan. Ama onun dışında sürekli gözümde, o yüzden lens solüsyonu kullanımım da bayağı azaldı. Ha, bu doğru bir şey değil tabii ki ama tak çıkar tak çıkar çok yorulmuştum artık açıkçası. Renkli lens bu arada aklınızda bulunsun renkli lens kullanmak isteyenler için. Renkli lens biraz daha kalın ve hava geçirgenliği az olduğu için renkli lensi böyle uzun süre gözünüzde tutamıyorsunuz. Sabah takıp mutlaka akşam çıkarıyordum. Çünkü böyle gözümde yanma, yorgunluk vesaire vesaire oluyordu. Ama mesela bu lensi uyuyorum bununla, kalkıyorum. Sabah belki bazen artık gözümün kuruluğuna göre vesaire böyle bir hafif yapışma oluyor. Onu böyle gözümde oynatıp elime lens solüsyonu sürüp gözümde oynattığım zaman hiçbir sıkıntısı kalmıyor. Ama dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Lensle uyumayın. Lens gözünüzdeyken gününüzü, hatta ayınızı bitirmeyin. Ben çok uzun süredir gözümde kullanıyorum. Bu arada kızıyordum millete ama yani kaçınılmaz son benim de aynısı oldu. Şöyle yine bozulan ürünlerden bir tanesini bahsedeceğim. Nivea'nın Antiperspirant Invisible for Black and White diye bir rolonu var. Koltuk altı rolonu. Fakat ya ben normalde rolon kullanmıyorum. Fakat bu ara böyle kullanayım tekrar bitsin falan diye bunu elime aldığımda bunun artık kullanılmadığını ve şurasının bozulduğunu fark ettim. Bu hiçbir şekilde kullanılmıyor ve böyle kokusu da çok güzel değil artık. Eski kokusu kalmamış. O yüzden de bunu çöpe yolluyoruz. Nivea'nın ürünlerini biliyorsunuz. Ben biraz ön yargılıyım Nivea'nın ürünlerinde. Cilt ürünlerini kullanamıyorum. Belki de bana çok formülü yağlı geldiği için cildimde hiç sivilce olmamasına rağmen direkt sivilce çıkarıyor. Ama bu koku konusunda da Nivea'dan başka bir şey kullanmıyorum. Nivea'nın şu yine gazsız deodorantını bitirdim. Bunu neredeyse <laughs> her bitenler videomda görüyorsunuz. Şu an bir tanesini de kullanıyorum. Bir tane de çantamda gezdiriyorum. Yani bundan mutlaka her ay 2 tane ya da 2 ayda 2 tane falan bitiriyorum. Bu yine bitenlerde ve ben bunu çok seviyorum. Size de tavsiye ederim. Bu şey değil bu arada. Terlemeyi falan önlemiyor ama çok güzel bir kokusu var. Ve gazsız olduğu için de yani mesela gazlı olanları koltuk altınıza sıktığınızda gözeneklerde kapanma oluyor. Böyle bir kaşıntı oluyor, kuruluk oluyor vesaire. Ben o hissi hiç sevmiyorum. Ama bunda hiç öyle bir his olmuyor. Gayet güzel. Severek kullanıyorum. Sonracığıma neye geçelim? Parfümlere geçelim. Bu ay çok parfüm var.
Çok üzülerek söylüyorum. Marc Jacobs'ın şu Daisy'si bitti. Bundan mutlaka tekrar alacağım. Bu çiçekli bir koku ve çok böyle kült, Marc Jacobs'ın kült kokularından bir tanesi. Daisy serisinin ilk çıkanı zaten bu. Bundan sonra Daisy Olele falan filan böyle bir sürü çeşidi çıktı ama bence en güzeli yine de buydu. Böyle çiçek kokularını, yasemin kokularını falan seviyorsanız bu çok güzel bir koku. Yani bunu kullandığımda mutlaka birileri bana şey soruyor. Yani parfümün ne diye soruyor. Tabii son dönemlerde çok bir kalıcılığı kalmadı artık eskidiği için ama ilk böyle aldığım zamanlarda kalıcılığı da çok güzeldi. Kokusu da çok güzel. Böyle etrafa buram buram manolya gibi böyle beyaz şakayık falan mı acaba? Daisy diyor ama yani değişik bir çiçek kokusu var. Çok güzel. Tavsiye ederim. Sonra şöyle Zara'nın iki tane parfümünden bahsedeceğim size. Bunlar bayağı oldu bende duralı. Bunları ikili almıştım. Diğerlerini bitirdim. Bunlar bana çok hitap etmediği için kaldı ve 12 ay doldu. Çok rahat doldu. Gerçi 36 ay 3 yıl diyor ama bu 3 yılda dolmuştur yani. Bunda bunu bayağıdır kullanıyorum ben bunları. Ve dolayısıyla da bunlara artık elveda demenin zamanı geldi. Şunu çok severek kullandım. Zaten dibinde çok az kalmış. Floral diye geçiyor. Bilmiyorum şu an bunlar var mı. Çok önceden aldığım için ama bu böyle çiçeksi bir koku. Daisy gibi ama daha erkeksi. Yani yine böyle baharatlı çiçekli bir koku. O yüzden bunu çok severek kullandım. Hatırlıyorum. Ama şunu mesela çok çok kullandım diyemem. Black diye geçiyor Zara'nın. Bu daha böyle şekerli. Şekerli kokuları da ben çok seviyorum. Hem şekerli hem baharatlı, böyle genzimi yakıyor gibi hissediyorum. Yine de bayağı kullanmışım bence beğenmememe rağmen. Ama onunla olan ilişkimiz artık buraya kadardı. Yine bozulan ürünlerden birini söyleyeceğim. Balm'ın Stainiac'ı. Bunu çok severek kullandım bu arada. Yani bayağı bayağı uzun süre kullandım. Dudağımda da yanağımda da. Ama geçen gün bir dudağıma süreyim dedim. Dudağımda anında bir uyuşma, böyle bir narkoz etkisi yarattı. Bilmiyorum şu an dur bakalım şeyde yaratacak mı elimde. Yani yapısal olarak bir bozukluğu yok. Hatta şöyle göstereyim size, çok güzel kırmızılık veriyor yanaklarınıza da dudaklarınıza da. Şu anda hala var galiba bandı bu Stainiac'lar. Çok güzel bir ürün ama dudağıma sürdüğümde böyle o hissettiğim uyuşma hissi böyle sanki narkoz almışım dişime falan gibi bir histi. O yüzden bunu hemen dedim atmalıyım. Yani hiç şeyine bakmadım. Bu bayağı olmuştur. 18 aymış normalde kullanım süresi. Bu yani bayağı bayağı bende. Bayağıdır bende. O yüzden çöpe gidiyor. Bir adet kaş kalemi gene bitirdim. Bunu daha önce de size söylemiştim. Evet, bitenlerden bu. Golden Rose'un Long Stay Precise Brow Liner'ı. Bunun üçüncüsünü kullanıyorum şu an. Aşırı ince bir ucu var. Gösteremiyorum şu an ama bayağı bir ince bir ucu var. Renk olarak hiçbir kızıllığı yok. Şuradaki kaş fırçası çok güzel. Sert ve böyle çok güzel dağıtıyor şeyi, kalemi. Bendeki hatta rengini de söyleyeyim size.
Deyip yine rengini bulamamam. Renklerle ilgili problemim var biliyorsunuz. 101 rengi bendeki ve gerçekten dur bakayım sürülüyor mu? Ha, sürüldü. Hiçbir kızıllığı yok. Tam bir kaş rengi. Şöyle göstereyim. Ve ben bunu yani severek kullanıyorum. Dediğim gibi üçüncüsü bitiyor. Normalde hiçbir kaş kalemini bitirmemiştim şu ana kadar. Yine bozulan ama çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Hatta şu anda da gözümde o var. Böyle bugün can hıraş sonunu kullandım bunun. Ve bitenlere koydum artık. Çünkü kurumuş. Şöyle görebilirsiniz. Artık hiçbir ıslaklığı yok. Bu Eveline markasının, hangi marka bu? Yani bu da galiba Avon, Oriflame gibi bir markaydı. Hatırlamıyorum. Birinden almıştım ben bunu. Eveline'ın 3D Glam Effect Mascara diye bir ürünü. İnternette var mı bilmiyorum. Şöyle Eveline Cosmetics diye geçiyor görünüyorsa. Ama gerçekten böyle yani bir daha yaklaşayım. Kirpikleri Bambi Eye etkisi yaratıyor. Çok böyle güzel bir etkisi var. Çok seviyordum bunu ama yani kurumuş ve bir sürü de rimelim olduğu için artık buna veda etmenin zamanı geldiğini düşündüm. Ve vedalaşıyoruz. Kendine iyi bak. Ve Allah, bu yine aslında bitenler diye de yani bitenlere de girer bu. Ben bunu yine sonunu kullanırım ama bir sonraki bitenlere kadar bekletmem büyük ihtimalle. NYX'in şu HD Finishing pudrasının <laughs> ten rengi olanı. Yani çok hareket ettiremiyorum çünkü içi dağılmış durumda. Bunun dibini gördüm ve artık parçalanmaya başladı sonuna geldiği için. Bunun beyazını da çok severek kullanıyorum. Bu rengini de çok severek kullanıyorum. Bunu banana powder gibi göz altlarımı sabitlemek için de kullanıyorum bu arada. Normal yüz pudrası olarak da kullanıyorum. Çok güzel sabitliyor. Göz altında da çok güzel duruyor. Transparanı da böyle daha beyaz beyaz yapmak istediğimde çok güzel duruyor. Çok severek kullanıyorum. Ama bunun artık sonu geliyor. Muhtemelen yine küçüğünü alırım bu arada. Yani ben bu tür böyle küçükleri olanların büyük şeylerini almayı çok sevmiyorum. Hani bitsin ve yenisini alayım zamanında olmadan. Çünkü öbür türlü gördüğünüz gibi pek çok şey bozulabiliyor. Bitirdik. Yani eminim bu evden daha bir sürü bir sürü bozulacak ürün falan çıkar. Ama bunları ben denedikçe artık bu bitenler kutusuna atıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz ki bence neden değilsiniz, abone ol butonuna tıklamayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.